I've been zoning, I've been zoning.
Arkadaşlar yeni bir videodan herkese selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Tekrardan Paquito oynuyorum. Geçen günlerde öyle ilk defa bir Paquito videosu paylaşmıştım. O gün birazcık Paquito oynadım. Ondan sonraki hafta ara sıra da olsa birkaç maç Paquito oynamıştım. Şu an o ilk attığım videoya göre birazcık daha Paquito'ya hakimim. Öyle hazır birazcık süredir oynuyorken bir videosunu daha patlatayım dedim. Çünkü istendiği zaman devamlatabileceğim bir kahraman değil videosu olarak. Öyle bir oynayayım dedim. Güzel bir maç çıkar diye düşünüyorum. Karşıya da gider. Bir tek beni Khufra e, counterlayabilir. Onun da icabına bakarız. Sıkıntı yok. Ben ilk oynadığımda ormana hangi skill açılacağını falan bile bilmiyordum ya. İkinci skill açıyormuşsun. Ani hasar yapıştırıyormuşsun. Çözdüm biraz hero'yu ya. Sıkıntı yok. Kankalar. Aslında oynardık da. Güzel. Az buçuk yapıştırdım kafasına onun. Üstte az canlı bir Hilda görüyorum. Seriden dört olur gidersem keserim onu. Fırlası var. O yüzden şimdi gidersem hiçbir şey yapamayız. Yani sağlam bir combo atmamız gerekiyor o hero'ya. Havada falan zıplatmamız gerekiyor. Şöyle gel bakalım geri. Bak canını fulllemiş bile. At gibi koşuyor hero ya. Hiçbirini yemedi. Düt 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 düt. Aşağıda bir şeyler oluyor. Orada. Aa gel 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 gel. Bunu keseriz. Onlar aşağıda oyalansın. Hatta buradan gidip üstte Hilda'yı bile keseriz. Ama korkuttunuz be oğlum adama. Bayağı da vurdum. Çok güzel. İstediğim komboyu atabildim bu sefer ona ya. Babacım ben buradan haya gelmeden kaçayım. Gelirse alayımızı doğrar burada. Ama az cana da bir outplay edebilirim orayı.
Alice iyi kaçtı ama çocuğun da çok bir yapabileceği bir şey yok oralarda ya. Güzel. Tamamdır. Aşağıya bir gitsem güzel olur ya. İyi bir oyun çıkarırsak Beatrix'i çok rahat kesebilirim. Bence hatta onlar da aşağı oynayacaklar tahminimce. Ben öyle bir sezdim yani. Son anda kesiniz, süpersiniz. Çok güzel, gel. Güzel bir gank attık. Hem nişancımızı korumuş olduk burada. Bazen bunu otomatik basınca yana doğru atıyor. Demek ki elle bayağı bir ayarlamak lazımmış. Çok güzel. Satma hisseni de çok kalabalıklar. Çok güzel. Geliyorum oraya da. Tamam, nice. Burası sıkıntısız bir şekilde halloldu. Atla bakalım buraya. Hadi. Hadi bir atla. Çok güzel oynadım ona da ölmedi gene ulti bak. Aa öldü lan, güzel. Al lan. Al lan, eşref saatindeyim. Al. Normalde beş dakikada buff salmam ama.
Kankam sen midi tut. Ben buraya gelene haklarım. Gelirse bu tırtılı gelecek zaten. Çok güzel. Alırsınız orayı artık. Hala campleyebilirim burayı. Bak gelecek. İki kere zıplatacağım onu gelirse. Kufrayı da bozmak için oynayabilirim ya. Bak atlıyor. Gelecek. Hadi! Ah be! Son anda basabildi ulti. Oğlum. Nasıl oldu lan bana ulti basıp öldü adam? Normalde ölmemesi lazım değil mi? Ultinin içinde kaldı ya. Bug'a falan mı girdi acaba? Ya beni kesmesi normal. Ultiledi beni de ölmesine anlam veremedim. Oradan ölmeden kaçabilirdi aslında. Neyse. No problem.
Gather up the turtle! Our turret has been destroyed. Killing spree! Launch attack! The enemy has slain the turtle.
Okey.
Launch attack! Ally has been
Allah Allah. Bu ne oğlum ya? Adama bir şey atamadan counterlıyor bizi.
has been slain.
Bir taş atıyor. Bir başka bir şeyler. iki bir üç yapam da aklını alan ben senin, dur.
Lütfen buraya gel. Gelmeyeceksen şuradan geçeceksin o zaman. Buradan da geçmeyeceksen şunu alıp buradan mı geçeceksin?
An ally has been slain.
Yine öldü bizden biri.
Our turret is under attack.
Oh, satış. Şu A D C'yi buralarda bir solo kill atsam.
Shut down. Launch attack. Our turret is under attack. Ally has been slain. Request backup. Our turret is under attack. Request backup. Slain an enemy.
Buraya kadar range yok Khufra'nın.
Ally has been slain. Initiate retreat. Request backup.
Salacağım onu ya.
Retreat from the Lord. Initiate retreat.
Sal sal, ne yapıyorsun sen?
An ally has been slain. Okay.
Neden? Salın diyorum, ne işin var yani orada? Çarpın mı var senin?
Initiate retreat.
Abi şunu nefret ediyorum şu taş spelinden ya. Oğlum kesebileceğim adamı kesemiyorum şu taş yüzünden ya. Hiçbir şey yapmıyor ki, taş basıyor duvara vuruyor adam. İllet spell.
Bizim daha farklı oynamamız lazım. Çok toplular. dört ve beş oynuyorlar devamlı. Tankımız yok. Ben zaten Selena Roam olayına çok gıcık olan bir insanım. Selena Roam ne kardeşim, ne katkısı olacak bize? Ya tamam bazı maçlara gidiyor da şöyle bir maça gitmez ki. Bu maça C C'li bir tank lazım. Hani karşıda böyle ağır hero'lar olur. Bir tane kritik hasar olur. Onun için falan alırsın dört melik. Gidersin lane'de baskı kurarsın. Ormanına baskı kurarsın. İnşallah orada ölmezsiniz. Lord geliyor.
Initiate retreat.
Burası boş. Kaçmış oradan o. Uf. Uf.
Ult is not ready.
Hasar yedim.
Initiate retreat. Shut down.
Helal.
Our turret is under attack.
Adam komedi ya.
Ally has been enemy double kill.
Ciddi ciddi komedi şu çocuk ya. Şu an tek istekliyim. iki bir üç kombosuyla Beatrix'i kesebilirim ama dediğim gibi aşırı toplular. Yani adamlar birbirinden ayrılmıyor. Yani kestiğim zaman ölmedi.
Okay.
Hadi ölmedi. Ölmedi abi, ölmedi.
Our turret is under attack.
Kaydırakla kaçtı bizden.
Under attack.
Aslında vuruyor birazcık Melisa ama.
Double kill. Ally has been destroyed.
Hadi. Çok güzel.
Is under attack. An enemy has been slain. The enemy has slain Lord.
İşe girmeseydin gerek yok.
Good game.
Our inhibitor turret is under attack. Initiate retreat. Initiate retreat. Shut down. Launch attack. Request backup. Ally has been ally has been slain. Our turret is under attack.
Ya nasıl abicim?
Double kill. Our inhibitor turret is under attack.
Paso kafa attım, deli oldum ya.
Our inhibitor turret is under attack.
Khufra aslında böyle şey oynuyor biraz. Ee, hani ben satacağım kafasında oynuyor. Onu değerlendirme iyi bari eridi.
Ally has been killing spree. Initiate retreat.
Hayabusa şurada olmasa o çocuk o kadar önde oynamaz. Ya Kadita ya Hayabusa şu an şurada. Ona göre dikkatli.
Ally has been
Tamam, o da çarp attı, ben de çarp attım. Denemem lazımdı oraya. Bizimkiler çok açılıyordu. Görüş verecek de bir tank yok maalesef takımda.
enemy has been slain.
Bozdum onu biraz ama.
Double kill. Launch attack.
Oğlum çok vurdu lan. Uf! Kesersiniz onu. Kes onu, kes onu, kes onu, kes onu, kes onu. Güzel. Aslında siz de orta alırsınız ya. Geç kaldılar. Şu an orada girmeleri lazımdı. İnşallah çaldırmazsınız Hayabusa'ya. on yedi K canını bıraktınız. Çalınacak o lord. Tam bozuldu, güzel oldu. İyi bari o da düştü. <laughs> Geleceğim. Burayı itmem gerekiyor çünkü buradan gider backdoor dener. Kimse de dönmez. Bitirir oyunu. Güzel. Nice hocam. Helal. Geliyorum. Uf, çok güzel tutturdu bu sefer. Gölgesi yok. Aa, yokmuş lan. Var yok arasında kaldım ama yokmuş. Oynayacağım ben, Kufra'yı bozacağım şimdi. Bak buraya atlayacak o tırtıl. Tamam zaten bitti oyun. Oh be, güzel kazandık. Geçenki Paquito videomu da kazanmıştık. Bunu da kazandık. Yani çara oynadıkça elim alışıyor. Birazcık kavruyorum. Daha yeni yeni alışmaya çalıştığım bir kahraman. Ama hani kötü bir performans çıkarmıyorum. Sadece e, daha düzgün kombolar atabilmek varken, bir sürü kombosu var çünkü Paquito'nun. Daha böyle basit kombolar atıyorum. Garanti kombolar atıyorum. Yine de kazandırıyor mu? Kazandırıyor. Yerli yerinde oynadığım için bir sıkıntı olmuyor.
Yine yaptık bir şeyler. Güzel. Herkesin eline koluna sağlık. Buraya kadar geldiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.